Metinlerde anlatılanlara göre Anunnakilerin yaşadığı gezegende altın çok az olduğu için onlar dünyayı seçmişlerdi. Altının birçok bilimsel kullanım yöntemi olduğunu biliyoruz. Örneğin güneşin zararlı ışınlarından gezegeni korumak, hastalıkların tedavisi ve en hızlı iletken olduğu bilinen altını yine ısı ve radyasyon düzeyini ayarlamak gibi birçok farklı amaç için elde etmek isteyebilirlerdi. Bilimsel olarak bugün şunu biliyoruz ki, ileri derecede küçültülmüş altın tozları ozon benzeri bir atmosfer tabakası oluşturulabilir ve bu tabaka gezegeni güneşin zararlı ışınları gibi birçok olumsuz etkenden koruyabilir. Hatta günümüzde buna benzer çalışmalar dünyada yürütülüyor. Ve yine hatta altının insan organizmasını tedavi etme ve belli rahatsızlıkları düzeltme gibi etkileri olduğu da yeni bulunan bir keşif. Bu gibi nedenlere bakınca metinlere göre insanlığa birçok bilgi öğreten Anunnakilerin altın amacıyla gelmesi gayet kabul edilebilir bir durum. Zaten yine metinlere göre Anunnakiler inanılmaz derecede uzun ömürlere sahip ve bunu altın sayesinde elde ediyorlar. Sümerler tanrılara altın ve bol yiyecek sunmuşlar. Aynı inanış Mısır medeniyetinde ve Mayalarda da var. Hatta öyle ki Mısır firavunları belki de Anunnakilerden öğrendikleri şekilde yaparak uyurken altın bir maske takıyorlar ve günlük hayatlarında da vücutlarına altın tozu sürüyorlardı. Mısır firavunlarının mezarları olan piramitlerin, yıldızların ve gezegenlerin dizilişine göre hazırlanmasının da gökten inen elliler olarak bilinen Anunnakilerle bir bağlantısı olabilir. İlginç olan ise arkeologlar milattan önce üç binli yıllarda, yani günümüzden beş bin sene evvel Dicle ve Fırat nehirleri çevresinde altın çıkarıldığına dair buluntular keşfettiler. Peki tekerleği bile yeni icat eden bir toplum bu altınlarla ne yapıyor olabilirdi? Daha da önemlisi, çıkartılan tonlarca altın nereye gitti? Bu gördüğünüz ise Mısır tarihine ait en önemli arkeolojik keşiflerden biri olarak kabul ediliyor. Üçüncü Ramses'in vasiyetinin yer aldığı bu belgede hükümdarın tahtın varisine yönelik son isteği yer alıyor. Belgede tanrıların altın ve bakır çıkardıkları madenlerin haritası verilmiş. Arkeologlar haritada tarif edilen yere gittiler. Burada gerçekten de antik madenler vardı. Fakat altına dair hiçbir iz bulamadılar. Yapılan incelemeler öyle çarpıcı sonuçlar verdi ki bilim insanları gözlerine inanamadılar. Meğerse antik madendeki altınlar on binlerce yıl önce eski Mısır bile yokken çıkarılmıştı. Ve Anunnaki araştırmacıları bütün bu sonuçlar üzerine şu tezi ortaya sürdüler. Birileri insanlardan önce gezegenimizin içini büyük ölçüde boşaltmış.